Aa Cihan abi.
Ne haber Ömer?
İyi abi. Bir gazoz patlat da içelim ya.
Akşam hallederiz oğlum.
Merhaba.
Merhaba.
Yenge mi?
Ömer. Hı.
Ay Cihan oğlum sen mi gelmiştin? Hay Allah, ben de durduk yere bu zibidiler ne kuduruyorlar demiştim.
Sen hiç canını sıkma Makbule teyzem. Ben hemen dağıtıyorum onları. Hadi bakayım dağılın, trafik yapmayın hadi. Hadi oğlum çok da gürültü yapmayın bak rahatsız oluyor teyzem.
Kardeşim, hoş geldin.
Tanıştırayım.
E, merhaba.
Leyla Hanım yanında çalışıyorum.
Memnun oldum.
Merhaba.
Kurtuluş. Ee, eski dostum. Kardeşim Leyla Hanım mahallemizdeki hastayı ziyarete geldi.
Hastamız nerede acaba? Çok merak ettim de.
Hemen şu ileride gidelim isterseniz.
Tabii.
Sana şu Allah'ın cezası telefon.
Kasa değil kale kapısı mübarek.
Niye buradasın Hicran?
Ay pardon. Pardon hanımefendi.
Merhaba. Ben D N A testi yaptırmak istiyorum. Nereye müracaat etmeliyim?
Buyurun ben yardımcı olayım. Ee, karşılaşma kiminle olacak hanımefendi?
Benim ne olacak? Bu poşetin içindeki saçların benim kızıma ait olup olmadığını öğrenmek istiyorum. Lütfen bana yardımcı olun. Bu çok hayati bir konu.
Tamam, buyurun gidelim.
Teşekkür ederim.
Kimi kimsesi yok muymuş?
Evelallah biz varız da işte vaziyet ortada.
Para mı lazım?
Doktor ilaçlar alırsa iyi olur dedi. Tabii ona söylemesi kolay. İlaçlar ateş pahası. Biz mahallece toplamaya çalıştık ama vaziyeti sen gördün. Mangırın yarısını bile toplayamadık bizim fukaralardan.
İlaçları ben alırım. Benim kasamda biraz para vardı. Hemen dükkana dönelim. Yani şimdi gidersek eczaneler kapanmadan yetişebiliriz. Cihan, hadi gidelim.
Hı. Hı hı.
Hadi acelemiz var.
Sana şu Allah'ın cezası telefonu.
Ulan gerekirse dinamit patlatacağım, yine de açacağım seni.
Ne oldu Keriman? Niye ayaklandın? Senin dinlenmen lazım.
Ay yeterince dinlendim abi. Şimdi mutfağa kavuşma vakti. Şükürler olsun.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu? Misafir geldiğin konakta ahçı mı olacaksın?
İş teklifi aldım abi. Emre Bey rica etti. O isterse kimse kusura bakmasın, boynum kıldan ince. Eh aradı. Keriman Hanım yemeklerinizi unutamadım dedi. O kadar çok rica etti ki dayanamadım, kabul ettim.
Olacak iş değil.
E, Emre Bey istedi, oldu abi.
Ay vallahi çok sevindim. Hayırlı olsun. Koca konağın işlerine tek başıma yetişemiyordum.
Bu haline Emre Bey sana git mutfağa çalışma dedi. Emin misin Keriman?
Aman abi ne varmış bu halimde? Bacağım kırık diye ölmedim ya. Ben var ya ayaklarım olmadan bu mutfağı çekip çeviririm. Her bir köşesini biliyorum. Aa, burada ben ne sofralar donattım. Öyle değil mi Süleyman Efendi?
Ya, <laughs> tabii tabii öyle. Ee, ama yani ben hayırlı olsun diyeyim de siz gene de bir istirahat etseydiniz ya. Ha? Neyse biz biz bahçeye çıkalım isterseniz biraz hava alalım ha? Hadi.
Tövbe tövbe.
Bir mutfağa bakalım. Ne var ne yok dolapta bir bakalım.
Aa, dün Süleyman abi tüm malzemeleri aldı. Mutfağımız doldu taştı.
Güzel güzel.
E, Keriman Hanım, oradan bana sütü uzatabilir misiniz?
Allah Allah. Bu kırık bacağımı sen benden iş mi istiyorsun yavrum? Ha?
Şey, ellerim unlu da.
İyi tamam, yıka ellerini, gel sütünü al. Almışken bana da bir kahve yapıver, sütlü olsun.
E, tamam, yaparım, yaparım tabii.
Ay. Ali ah, ah. Yani bu yaştan sonra senin yüzünden çalışmak zorunda kaldım ya. Neyse, konaktaki yeri garantiye aldık ya. Bundan sonra Allah kerim, ben de kul keriman. <laughs> Kız, ne bıt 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 tutturuyorsun oralarda? Ha? Hadi, hadi kahvemi hazırla benim.